Oo, bir de İyi günler beyefendi. Evraklarınızı rica edeyim. Aracın önüne giren ne böyle mi? Beyefendi yetki belgeniz var. Sağ tarafa alın beyefendi. Mehmet Bey.
Belgemiz var da usta.
Yetki belgeniz şu an için yok.
Tamam yok da belki şimdi bilmiyorum süre.
Bu aracın arkasını bir açar mısınız?
Bir şey alırız. Bir şey yok.
Ne yapıyorsunuz bu araçla? Hususi kamyonet, doğru mu?
Bak.
Hususi kamyonet.
Derken
Hususi yani. Şahıs adına. Ticaret yapmak için yetki belgeniz yok, K belgeniz yok.
annesinin adına var şey var, bizim şeyimiz var. Vergi levhası falan var.
Vergi levhası var, aracın üzerinde bir şey yok. Araç normal kamyonet sadece. Yetki belgeniz olması lazım beyefendi.
Ben onu anlamadım işte.
K belgeniz olması lazım. Bu araçla ticaret yapıyorsanız K belgeniz olması vardı der.
K belgemiz vardı. K belgemiz vardı. Şeyler süre aşımı gibi bir şey oluyor ya. Belki ondan bizim haberimiz yok, tekrarlanmadı yani.
Bilemiyorum.
Yetki belgem var orada, göstereyim yani. Ama belki sistemde gözükmüyordur.
Getirin yetki belgesi.
Hani şey olarak yani iptal olduysa sistemde gözükmez. Yetki belgem vardı benim. K belgem.
Yenilemediyseniz iptal olmuştur zaten beyefendi.
Ha, belki öyle olmuş olabilir yani. Onu ben bir şey demiyorum. Ama isterseniz göstereyim, var yani.
Tamam beyefendi.
İyi de beyefendi sen ne çekiyorsun? Ne var da ne çekiyorsun sen?
Haber çekiyoruz.
Ya ne var da ne çekiyorsun sen? Haber olacak bir şey mi var?
Arabanız bağlanıyor.
Haber olacak bir şey mi?
Haber.
Allah Allah. Haber olacak bir şey mi var ya? İnsan otomatik bir şey yapmadı diyor. Ya başka bir şey yok.
Ya
Ben gider bunları çıkarttırırım yine yani. Sıkıntı değil ki.
çıkarttırırsın da trafikten men ettikten sonra çıkar.
Aracı trafikten men edeceğiz. Ondan sonra alacaksınız aracı.
Ya bu dünya kadar iş çıkartıyorsun işte.
Ya dünya kadar değil, o kanunun prosedürü bu. Bu ne? Esnaf belgesi. Bunu da biz vergi levhası. Bunlarla iş yok. Ne kadar?
15 gün 15 gün abi ben ne yaptım?
Evet.
Çoluk çocuğum ne yiyecek 15 gün ya?
Ama bunu hususi araçta ticari amaç.
Şu derken yani bunu prosedürü bu.
Ha şimdi araç hususiyken içindeki yükten para kazanırken bir anlam taşımaz yani senin demin.